Açayım şöyle. Evet. Saat çok geç olmuş, yatsak mı? Evet yatalım. Hadi iç çayını. Tamam. Tamamdır. Ver bana. Tamam. Şunları yarın halledelim. Hadi yatalım. Çocuklar hadi yatma vakti. Tamam. Hayvanları da alın gelin. Ay. Ay. Tamam anne geliyoruz. Bırak kızım onları. Hı. Gel bakalım. Tamam. Gelin bakalım. Oğlum sen de gel. Tamam. Hadi bakalım yatıyoruz. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Hadi bakalım. Ben yatacağım. Evet hadi bakalım. Anne bir şey diyeceğim. Söyle oğlum. Bir yukarı katı yani boş katı kedilere bir oda yapalım. O gerçekten iyi fikir değil mi Jack? Evet. Bunu düşünürüz. Hadi gelin bakalım. Hoppa. Kedi bugün kimin evinde yatmak istiyor o karar versin. Miyav, miyav, miyav. Orada yatmak istiyormuş. Bugün benim odamda kimse yatmayacak yani. Tamam iyi geceler. İyi geceler kızım. Çıkarayım şöyle. Tokamı giyeyim. İyi geceler anne. Hadi bakalım çocuklar siz kendiniz giyinebiliyorsunuz. Hadi bay bay çocuklar, iyi geceler. Ay. Annem hiç böyle yapmaydı diyor. Evet. Hmm. Ben ne giysem ki? Düğüne gitmiyoruz. Onu biliyorum. Hmm. Ne giysem ki? Bunu giyeyim bari. Şöyle bandanamı da takayım. İyi geceler sana da. Hadi bir de ötün. Eh, eh. Ne oldu kardeşim? Ya üstümü çıkamıyorum ya. Tamam diyor, yardım edeyim. Tamam. Ya kardeşim. Ya diyeyim. Hadi üstümüzü giyineyim. Ya kardeşim ben giyemiyorum. Dur ben sana yardım edeyim. Evet tamam. Teşekkürler canım kardeşim. Üstlerimizi alalım. Hadi iyi geceler. Mua! Mua! İyi geceler canım kardeşim. Hadi. Ay.
Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. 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 Kedi, kedi, kedi. Aha canım ne oldu, ne oldu? Makyaj malzemelerimi koy. Miau. Ya, ya, niye almışız biz bunu? Miau, miau. Ya tamam canım dur alt tarafı kedi. Allah Allah. Ya kedi niye böyle bir şey yaptın? Ya ne bileyim canım makyaj yapmak istedi. Ya tamam tamam. Bak sahibini alıyor. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey yapma kedi. Tamam ama çocuğumun yanında bana bağırma, üzülüyor. Günaydın canım. Biz kedine yatacağız. Kirletmeyin yatağımı ha. Biz niye kirletelim senin yatağını? Ay. Bu kedi niye uyumuyor? Heh. İyi geceler. Geceler. Aman neyse ya, zaten kedi onlar. Temiz açılır. Zaten ben de şeylerimi değiştirecektim. Ay beş gün sonra işe git. Ay ne beş güne? Be, be, ay ay on dakika sonra işte olmam lazım. Tamam canım, hemen kahvaltı ederiz. Gidersin. Peki. Ben de üstüme hmm, yok bu değil ya. Bunu giyeyim, bu çok tatlı. Bunun çorapları da farklı ya. Ya düğüne gitmiyoruz. Ya ne oluyor böyle? Düğün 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 düğün. Düğüne bir, düğüne bir, biriyle mi evleniyorsun sen? Allah Allah. Neyse bu iyi. Hadi gel.
Bugün kız çocuklarla gezmeye çıkalım. Kızım oğlum hadi uyanın. Kızım, kızım hadi uyan. Günaydın baba. Günaydın benim ergoş kızım. Baba ya neyse. Ben üstümü giyiniyorum, çık. Tamam. Hadi bakalım. Ha, günaydın. Anne biliyor musun biz akşam birbirimizin üstünü giyinip çıkarmasına yardım ettik. Aferin çocuklar size. Hadi bakalım üstünüzü giyin sonra aşağı gelin. Hadi bekleyen çocuklar. Hmm, ben de ne giysem ki? Hmm, ne giyeyim? Evet. Bekliyorum. Tamam. Ben artık üstümü giyinebilirim. Ben de. Hmm. Bunu giyeyim. Güzel. Hmm, ben de ne giyeceğim ki? Bunu giyeyim ben de. Evet. Toka ne takacağım ki? Ee, hmm, yok bunu yatarken takayım. Ya, ya yapma ya. Ya doldu. Ya ne yapayım onu? Bunları takabilir miyiz? Takın istediğinizde bakın burada var. Ama ben de kendi istediğim seçeyim. İkinciyim ben. İkinciler hep kötüdür ama neyse. Yok. Hayır öyle deme. İkinci, de, ikincilik de bir başarı. Ayrıca bu daha güzel. Evet. Miau, miau, miau. <laughs> Kızım hadi gel bunları koyalım. Aa, sen niye zahmet ettin? Ay zahmet mi olur canım hiç yok. Ne, ne diyorsun sen kedi haline lan? Ne diyorsun? Ay dağıldı. E, bir sürü kafama takacak tokam var. Ya kombinim çok hiç güzel değil. Bence güzel. Tamam ben gidiyorum. Hmm. Ben de bunu takayım ben. Bunu mu taksam yoksa bunu mu? Bence bu. Bence de. Bırakayım çene. Hadi gel inelim.
Lord Simon'la görüşmeye geldim.
Evet.
Ona bir not getirdim.
Hadi gelin bakalım. O büyük çok ağır. Ben yürüyebilirim. Yok yok.
Ama Lord Landon bunu reddettiğini öğrendiğinizde yanında olmak Clark'ın bizzat yazdığı bir mektup.
Biz geldik. Çok şükür ya Rabbi.
Evet. Hadi tamam hadi. Çocuklar oturun, ben yemeği hazırlayayım. Ay ben de hazırlayabilirim. Ya sen ne kadar hamar diken çıktın. Evet. Ay ben niye oturamıyorum? Na, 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 na. Ya. Kızım gel parka geldik. Oturun bakalım. Tamam. Tamam. Hmm, dolapta neler var neler. Acaba ne hazırlasam çocuklar sevinir. Evet ya. Evet bugün çocuklar sevineceği bir şey hazırlamalıyım. Neyse. Şöyle yıkayayım. Evet şöyle. Koyayım. Ay. Ay dur bir. Evet. Seni de yıkayalım. Hı-hı. Evet. Oldu. Güzel oldu vallahi. Tamam. Silelim şuraları. Tamam. Evet. Hı. Aa buldum. Krep hazırlayacağım. Evet evet çocuklar çok sever. Bir de yanına yumurta hazırlayayım. Bir de waffle hazırlamalıyım. Bunu ne çocuklara sormak? Aa dur. İsmiyle sormayayım. Çocuklar. W mu P mi? Ne alaka? E, söyleyeyim. E, P. P. Bence de P. Bence de P. Ha, demek pankek istiyorlar. Anne yardım ister misin? Hayır oğlum, hayır sakın gelme. Evet. Önce şöyle kepçemizi alalım. Hı hı. Yumurtamızı cart diye kıracağız. Şimdi nerede kırsak ki, dur.
Kendisi nazik bir centilmen.
Cart curt. Tamam. Evet. Şöyle karıştıralım. İçine biraz çikolata sosu. Süt en önemli şey.
Ee, şöyle karıştıralım. Ay bal sosu. Ay bir de çocuklar karpuzluya bayılacak.
Almasını sağlayan bir
Evet, şöyle şunu da koyalım. Ay çok güzel oldu. Karıştıralım hepsini, evet. Nay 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 nay.
Ve olmuş.
Anne acıktık, yemekler ne zaman olacak ya?
Adaletin cezalandırılması,
Ee, bey, e, otuz dakika olur kızım.
onun kaçmasını sağladı.
Hmm, tam kıvamında. Şimdi asıl ana geldik. Koyalım.
Kale yönetiminin tüm yönleriyle haberdar et.
Şöyle koyalım.
Şirketin çıkarı için görevine devam etmem seni görevden
Hmm.
Vali olarak.
Ay çok güzel oluyor. Hmm, çok güzel oluyor. Şimdi evet. Sen, bu sana. Bu sana. Bu sana. Bunları da sonra yeriz. Evet. Çocuklar sofra hazır. Ay birazdanki oluşuma bayılacaklar bunlar. Önceki hali. Hadi bakalım. Tamam. Ne sürpriz yaptın anne acaba? İki saattir bekliyor. Oh, anne çok güzel. Anneniz isterdi siz anne anne siz isterseniz anneniz yapmaz mı bebeklerim? Hadi bakalım sofraya. Al durun, ben sütlerinizi de ısıtayım. Bugün içecek koyuyoruz. Ee, bugün çay, kahve. Ay çok güzel, çok güzel, inanmıyorum. Miau, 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 miau. Var. Evet. Anne, kızım sana şu an kahve koymuyoruz. Ay.
Cezalandırılmak istemiyorum. Kimse cezalandırılmayacak. Yanlış bir şey yapmadım.
Evet. Çocuklar sizin de sütleriniz zaten soğuk. Yani. Ay. Bebeğinki de sütlü kahve oldu, ikimizinki de. Hadi bakalım sofraya, ben de üstümü giyineyim şöyle. Tamam hadi bakalım. Ay. Şimdi üç. Dur tamam. Üç, iki, bir. Anne yemeklerimiz nerede? Yemekleriniz yok, şimdi onu tatlı niyetine yiyeceğiz. Hmm. Hayır çocuklar, ben sizin yemeklerinizi ve pürenizi ısıtayım. Benim pürem yok. Hayır sana yumurta yapacağız ya. Afiyet olsun. Hmm, bayılıyorum böyle yemeklere.
Hmm. Meyveleri yiyeyim şöyle. Hmm. Aa, abla bize de bırak ya. Buyurun. Abla video çekiyorum. Abla video çekiyorum ve şu an kayıtta. O şarkı güzel arkadaşlar. Size de dinleteyim. Belki biliyorsunuzdur. Neyse. Ya yapma. İşte ablayla olmanın kuralları. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Krep. Tamam, krep. Krepler. Çiçekleri de kaldıralım şöyle ya. Ay tabakları. Hadi bakalım. Ay, ay ne oluyor? Çocuklar ne oluyor ya? Çok seviyoruz. Bakalım çocuklar. Şimdi ne yapalım? Gezmeye falan mı çıkalım? Evet. Dur ben susadım. O kadar şey yedikten sonra mı? Ee, şöyle. Bu içilebilir su arkadaşlar. Oh. Çok şükür ya Rabbi. Oh, Neyse hadi.